Arkadaşlar merhabalar, dersimize geldiniz, hoş geldiniz. Evet, bu dersimizde A Y T biyoloji denemesi ile başlıyoruz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı ve güzel bir video olacak. Çok güzel bir şekilde takip edin. Videoyu iki parçada çekmeye çalışacağım. Çünkü bir parçada hem çok uzun oluyor ve arkadaşlar hızlı çözmek zorunda kalıyoruz. Biz öğretici olması açısından çok güzel bir deneme sınavı, çok üst düzey bir deneme sınavı olduğunu söyleyeyim. Umarım sizler için faydalı olacaktır. Sizler de abone olun ve arkadaşlar bildirimlerinizi açın. Çünkü günde beş ile yedi arasında video yüklüyorum ve bunların hepsini arkadaşlar anında haberdar olun ve izleyin. Ve videoyu tık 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 sararak gitmeyin. Öğretici videolar bunlar arkadaşlar. Sadece soru çözümü değil bakın. Amacım sizin eksiğinizi tamamlamak. Size böyle soru işaretleyip geçmek değil burada. Evet. Gelin şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. Evet, insanlarda bulunan arkadaşlar bazı bezler var. Bunların hangileri karma bez, hangileri iç salgı bezi olarak doğru verilmiş denmiş. Arkadaşlar karma bezler unutmayın hem kana hem de dışarıya, yani dışarı dediğimiz bu bir kanal olabilir arkadaşlar, bu ağız olabilir, gözyaşı olabilir, bunun gibi. Yani kana ve kanala, yani dışarıya salgı yapan bezlere karma bez diyoruz. İç salgı bezleri ise arkadaşlar sadece kana salgı yapan bezlerdir. Bunların gelin şimdi olayına bir bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu pankreastan bir başlamak istiyorum. Pankreas biliyorsunuz arkadaşlar şöyle pembe renkli yaklaşık olarak yaprak şeklinde bir organımız. Şurada arkadaşlar Wirsung kanalı vardır. Ve pankreas arkadaşlar iki tane salgı yapar. İki çeşit, bir ve iki. Öncelikle enzimlerini arkadaşlar amilaz, lipaz, tripsinojen, peptidazlar dediğimiz nükleik nükleazları arkadaşlar şu Wirsung kanalına verir. Buradan water kabarcığından arkadaşlar on iki parmak bağırsağına döker. Bakın kanala verdi. Yani enzimlerini kanala verdi, sindirim enzimlerini. Bu arkadaşlar onun bir dış salgı bezi, yani onun dış salgı bezi olduğunu gösterirken insülin ve glikagon hormonları da sentezler. Bu da onun iç salgı bezi olduğunu gösterir. Dolayısıyla pankreas karma bir bezdir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani dört olacaktır. Şöyle seçenekleri de böyle bir elemeye başlayalım.
Evet, şu da gitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar gelelim mideye. Hocam mide ne? Arkadaşlar bakalım, enzim salgılıyor ve hormon salgılıyorsa bu karmadır. Mide. Arkadaşlar ben biliyorum ki pepsin enzimi salgılıyor. Yani pepsinojen şeklinde tabii ki inaktif olarak. Bir de arkadaşlar gastrin hormonu salgılıyor arkadaşlar. Bakın bu bir hormondur. Kana verilir. Pepsinojen kanala verilir. Hem içeriye hem dışarıya gönderdi. Evet, bu da bir karma bezdir. Gelin yumurtalığa şimdi bakalım. Arkadaşlar yumurtalık ne salgılar? İyi bakın. Östrojen ve progesteron salgılar arkadaşlar. Özellikle e, hamilelik döneminde arkadaşlar östrojen ve progesteron adet dönemlerinde salgılanır. Bir kere hormon oldukları için bu iç salgı bezidir. Artı arkadaşlar bir de adet döneminde kanamanın dışarıya atılmasını sağlar. Bakın vücut dışına bir kanamadan bahsediyoruz. Adet döngüsünü yani kanamanın dışarı atılmasını sağladığı için bu da bir dış salgı bezi olduğunu gösterir. Hem iç hem dış vardır. Yani iki, dört, beş karma bezlerken arkadaşlar hipofiz bezi ve tiroid bezi salgılarını sadece kana verir arkadaşlar. Bunlar da iç salgı bezi olarak adlandırılır. Umarım faydalı ve verimli bir soru olmuştur. Evet, üç buçuk dakika sürdü. Çünkü amacımız öğretmek. Evet, insanda kulak yapısı ve fonksiyonlarla ilgili hangisi yanlıştır arkadaşlar? Ses dalgaları oval pencereden geçerek iç kulağa gider arkadaşlar. Bu doğrudur. Şimdi arkadaşlar orta kulağı düşünelim. Bakın orta kulak. Şurada kulak zarıyla dış kulağa, oval pencereyle de iç kulağa bağlıdır orta kulak. Evet, oval pencereden iç kulağa geçer ses dalgaları, bu doğru bir öncüldür. İç kulağa açılan östaki borusu. Arkadaşlar östaki borusu iç kulağa açılmaz. Östaki borusu arkadaşlar yutağa açılır. Bunu bir kere bilelim. Bu yanlış oldu. Çok ince bir yer. Atmosfer basıncı ile kulak iç basıncının dengelenmesini sağlar. Evet, burası doğrudur arkadaşlar. Ama iç kulağa değil, yutağa doğru açılan bir borudur arkadaşlar. B seçeneği yanlıştır. Korti, evet, iç kulakta bulunur. Beyne giden işitme sinirleriyle bağlantılıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beyne gidecek gelen uyarıcıları arkadaşlar beyindeki işitme merkezine gönderir. Bakın üniversite sınav sorusudur. Korti zarar görürse ne olacak? Bu işit, bu işitme olayı gerçekleşmeyecek. Yani beyne gitmeyecektir. Üniversite sınav sorusudur. Özellikle bunu aldım. Geçen seneki soru, yani iki bin yirmi iki A Y T sorusundan bahsediyoruz. Korti'nin görevi sorulmuş aslında. Evet, kulak işitme ve denge organıdır. İşitmedir. Doğru arkadaşlar. Yarım daire kanalları ve arkadaşlar beyincikle birlikte dengeyi sağlar. Bu da doğrudur.
İşitme olayında bakın östaki borusu ve yarım daire kanalları etkili değildir. İşitme olayında değil arkadaşlar. Bunlar daha çok bu iç ve dış basınç dengesinde, e, burada ise denge arkadaşlar vücudun dengesinde bu etkilidir ama işitme olaylarında etkili değildir. Bu da doğrudur. Evet, cevabımız Bursa'dır. Bakalım. Un kelebeğinin açık sarı renkli, renkte pullara sahip olan ırkı az sayıdadır. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Bunların değişik türleri var. Şöyle e, fenotipleri farklı arkadaşlar. Şimdi bir normal kelebeklerine bakalım. Normal kelebek. Şöyle şu siyahlar olsun. Kaç tane olsun? altı tane. Un kelebeği de bir tane olsun. Bakın. Fenotiplerini söyledik. Bunlar siyah, bu ise sarıymış. Un kelebeğinin açık sarı renkte pullara sahip olan ırkı az sayıda yumurta bırakır ve dayanıksızdır. Yani çevre koşullarına uyum sağlayamıyor arkadaşlar. O yüzden bir tane gösterdim. Bu özelliklere sahip fertler doğada yaygın olarak bulunan normal renkteki fertlerle hacim ve besin miktarı sınırlı olan bir kaba bırakılıyor bunlar. Kültürde sadece normal renkli kelebeklerin kaldığı, bunlar arkadaşlar yaşamadığı görülüyor. Yani bir bireyin bir ortama adapte olamaması arkadaşlar, yani yaşayamaması olayı onun elendiğini gösterir. Arkadaşlar bu bir seleksiyondur. Seleksiyon ortama uyum sağlayamayan bireylerin arkadaşlar elenmesidir. Biz ne deriz? Bir şeyi ya tam yapın ya yapmayın arkadaşlar. Ne demek bu? Bakın ben bunu biyolojide nasıl söylerim? Ya doğal seleksiyon ya adaptasyon. Ya adapte olup o işi yapacaksınız ya da o ortamda eleneceksiniz arkadaşlar. İşte kural şöyle. Burada seleksiyondan yani elemeden bahsetmiş. Cevabımız Adana'dır. Evet, dört farklı çevresel nöronun çeşitli uyarılara bağlı oluşturduğu impuls iletim hızları var. Şimdi arkadaşlar iletim hızının en yüksek olduğu grafik bire aitti. bir çok hızlı. Yani bir de net söyleyebiliriz. Bakın miyelin kılıf çok fazladır ya da aksonun çapı çok geniştir gibi. dörtte ise en azdır. Bunlar hızlarla ilgili. Ama bizde bunu sormuyor. Bize eşik değerini soruyor. Dikkat edelim arkadaşlar. Uyarı verildi. Bakın uyarı vermeye başladım. Verdik, verdik, verdik. Evet. İlk defa ikinci nöronda uyartı oluştu ve impuls arkadaşlar oluştu. Dikkat ediyorsunuz. Şöyle uyartı şiddeti on olsun. Ben on şiddetinde bir uyartı verdiğimde ilk olarak kim arkadaşlar uyarıldı? İkinci nöron. Ne demek? on bunun için yeterliymiş. Yeterli olduğu ne demektir? Eşik değeri arkadaşlar en az ondur. Eşik değerini yakaladık.
Bu şekilde eşik değeri ve üstündeki uyartılar arkadaşlar orada bir sinir hücresinde uyartı oluşturur. Bakın gidiyoruz gidiyoruz. Şurada dört uyarılmaya başlandı. yirmi olunca otuz uyartı şiddeti otuz olunca bir uyarıldı. Bakın üçe geliyorum. üç ise arkadaşlar uyartı şiddeti bakın e, en yüksek olandır eşik değeri. Çünkü en geç bu uyarılmıştır. Yani siz bu uyarıları verince hala üçte impuls oluşmamış. Bakın şurada oluşmaya başlıyor. O, dolayısıyla çoktan aza doğru üçü en başa alacaksınız ve olay bitecek. Bazı birimler ve eşleştirmeler verilmiş. Hangisi yanlıştır? Arkadaşlar nükleozit artı pen, e, nükleozitin pentoz ve organik baz. Şimdi arkadaşlar bir nükleotit, bir fosfat, bir beş karbonlu şeker, bir ve organik bazdan oluşur. Şu ikisini arkadaşlar nükleozit diyoruz. Yani şeker ve organik baza arkadaşlar pentoz şekerine, bu deoksiriboz da olabilir, riboz da olabilir ve organik baza nükleozit diyoruz. Doğru. Bir nükleozitte kim yok? Fosfor yok arkadaşlar. Yani fosforik asit grubu yoktur. Unutmayalım. Evet, D N A'ya protein eklenince kromozom olur. Doğrudur. Çift halkalı bazlar purinlerdir arkadaşlar. Adenin ve guanindir. Adenin ve timin demiş. Yalan atıyor. Replikasyon, D N A'nın kendini eşlemesi arkadaşlar. Öncelikle D N A iki sarmallıdır. İyi bakın. İki sarmallı bu yapı öncelikle arkadaşlar helikaz enzimi gelir. Bu iki sarmalı ikiye ayırır. Daha sonra birinci zincirden bir D N A, ikinci zincirden bir D N A oluşurken arkadaşlar bakın yeni bir D N A sentezini yapan evet D N A polimeraz enzimi devreye girer. Şu sentezlenen, karşısında sentezlenen nükleotitlerin birbirine bağlanmasını, fosfat şeker bağlarıyla bağlanmasını sağlayan ise ligaz enzimidir. Bunun üçünü de size hatırlatmış oldum. Ve arkadaşlar şu, şu doğru, şu üçün yanlış olduğunu gördük. Adenin ve guanin arkadaşlar o çift halkalı yani purinlerdir. üç yanlıştır. Evet, aşağıdaki grafikte bir bitki hücresinin farklı yoğunluklara sahip ortamlardaki turgor basınç değişimi gösterilmiş. Hangisi yanlıştır? Arkadaşlar olaya bir bakalım. Turgor basıncı aslında bitki hücreleri şöyle arkadaşlar genelde köşelidirler. Hücre zarıyla içeride çizdiğim bu hücre çeperi, şu da zar, şu zarın çepere yaptığı basınçtır ve bitki su alınca bu basınç artar. Yani turgor basıncı su ile artıyor. Turgor basıncı artınca da ozmotik basınç ters orantılı bir şekilde reaksiyon veriyor. Turgor da terstir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Emme kuvveti de ozmotik basınçla orantılıdır. Emme kuvveti de azalır diyelim. Üçü arasında şöyle bir ilişki var.
Şimdi arkadaşlar birinci ortamda baktığımız zaman hücrenin ozmotik basıncı azalır. Arkadaşlar hücre turgor basıncı artarsa, iyi bakın, turgor basıncı artarsa ozmotik basınç azalır. iki doğrudur. ikinin olduğunu bakın şöyle bir eleyelim. T bir anındaki yoğunluğu T üç anındaki yoğunluğundan azdır. Arkadaşlar T bir ve T üç hakkında bir şey söyleyemiyorum. Dikkat edin. Bu yanlıştır. Çünkü iki ortamda da turgor yüksektir arkadaşlar. T bir, T iki, T üç zaman aralıklarında hücrenin ozmotik basınçlarından bahsetmiş. Turgor azalırsa arkadaşlar ozmotik basınç artacaktır. Yani ozmotik basınç burada yüksektir. ikide yüksektir. Burada birde yüksektir demiş. Bu da yanlıştır. Ve arkadaşlar bir ve üç cevaptır. Evet, biyoloji A Y T denememizin ilk altı sorusunu tamamladık. Arkadaşlar videolarımızı beğenin, abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki dersimizde ise kalan, e, A Y T sorularının çözümleriyle birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.